Kampımız gayet e, iyi bir şekilde e, her geçen gün temponun arttığı bir ortamda e, oyuncularımızın e, hem fiziksel hem taktiksel olarak e, gelişim gösterdiği bir e, dönem oldu bizim için. E, tabii ilk günden itibaren tam istediğimiz kadro sayısına e, ulaşamadığımız için e, aralıklarla gelen oyuncularla beraber e, takımımızı e, birbirine yakın e, bir hale getirmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Sonradan gelen arkadaşlarımızın ayrı antrenman programları oluyor. Onları takıma yaklaştırmak için biraz daha e, fazla e, antrenmanla beraber, biraz daha e, onlara uygun antrenmanlarla beraber daha doğrusu e, ilk günden beri aramızda olan oyunculara yaklaştırmaya çalışıyoruz. E, tabii risk almak istemiyoruz. E, herhangi bir sakatlığa sebep olmaması için e, temelimizi sağlam atmak adına çok dikkatli davranıyoruz. E, bu konuda da çalışmalarımız oldukça iyi gidiyor. Teknik ekipteki bütün arkadaşlarımız e, görev bölümü yaptı. Herkesin e, ilgilendiği e, oyuncular var. E, işte benle beraber normal takım antrenmanında olan hocalarımız var. Sonradan gelen oyuncularımızı e, hocalarımıza paylaştırdık. Çünkü hepsinin seviyesi farklı, durumu farklı, geldiği süre farklı. Öyle olunca e, herkesi adım adım e, planlayarak gidiyoruz. E, şu ana kadar her şey çok olumlu, istediğimiz gibi. Sonradan aramıza katılan oyuncularımız yavaş yavaş istediğimiz noktalara ulaşmaya başladı. Takımın seviyesine yaklaşmaya başladı. Halihazırda gelecek olan oyuncular var, beklediğimiz oyuncular var. Ee, tabii hiçbir şekilde ligin ilk haftasına yüzde yüz hazır olacağız diyemeyiz. Böyle bir şey söylemek zaten mümkün değil. Ee, hem hazırlık etabının kısa olması, çünkü ligin geç bitmesi, bu sezon ligin erken başlayacak olması biraz e, zamanın az olmasına sebep oldu. E, her şeyi doğru bir şekilde planlayarak e, inşallah ligin ilk haftasına mümkün olduğu kadar hazır oyuncularla, mümkün olduğu kadar fazla hazır oyuncuyla e, çıkmaya çalışacağız. Çok önemli, başlangıcı iyi yapmak istiyoruz. Aramıza katılan oyuncularımızla beraber, yabancı oyuncularımız da dahil e, bu ortama ayak uydurdular. E, tabii e, her şey bir anda olmuyor. Oyuncular birbirlerini tanıyacaklar ama e, o sıcak ortam herkesi içine çekiyor. Bu da bizim için en büyük güç diyebilirim. E, bizim geçen sezon takımımızın en büyük e, gücü e, içinde bulunduğumuz aile ortamıydı. Birbirimize olan sevgimiz, saygımız, inancımız, güvenimiz, e, bu birliktelik bize ayrı bir güç verdi. Tabii sahada bir oyun vardı, sahada bir mücadele vardı ama o birlikteliği sağladığınız zaman bu sahaya da sirayet ediyor. Bu da bize ayrı bir güç veriyor. Yani ben e, bu sezondan e, çok umutluyum. E, çok güzel bir sezon olmasını istiyoruz, bekliyoruz, diliyoruz ama e, şu anki aldığımız o enerji e, ve işte aramıza katılacak yeni oyuncular, kattığımız oyuncularla beraber kurmuş olduğumuz takım e, gerçekten sezon içerisinde bizim istediklerimize cevap verecek. E, bu ligde ilk sezonumuz olmasına rağmen e, bizi çok iyi sonuçlar alarak mutlu edecek bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. E, Bir de tabii sezonun diğer takımlara baktığımız zaman sezon içerisinde bizim yarışacağımız takımlar diyeyim. Bu sakın yanlış anlaşılmasın. Yani biz Fenerbahçe ile Galatasaray'la Trabzon'la yarışmayacağız anlamına değil. Onlarla da çıkıp mücadele edeceğiz. Sonuna kadar sahada onları da yenmek için uğraşacağız. Ama tabii baktığınız zaman bütçeler anlamında, kadro kalitesi anlamında veya işte taraftar gücü anlamında onların tabii bizlerden, bizim gibi takımlardan artıları var. Bunu kimse yatsı, yadsıyamaz. Bu gerçeği kabul etmek lazım. Biz kendi standartlarımızda, kendi ayarımızdaki takımlarla baktığımız zaman onlarla yarışabilecek, onları geçebilecek potansiyel bir takım olacağımızı düşünüyorum. Bence çok iyi bir transfer dönemi geçirdik diyebilirim, geçiriyoruz diyebilirim. Aramıza kattığımız oyuncular gerçekten çok önemli, çok değerli, hepsi kaliteli, kariyerleri çok yüksek, önemli oyuncular. Zaten bizim planladığımız özellikle Türkiye Ligi'ni bilen, Türkiye'yi bilen oyuncuları öncelikli olarak düşün, düşünerek transferlerimizi yürütmeye çalıştık. Bunlardan bazılarını istediğimiz oyuncuları alamayı başarabildik. İşte Zavallas gibi, Wellington gibi, Resul gibi, işte Halil Akbunar gibi oyuncular bizim için çok önemli transferler oldu. Bunun yanında kattığımız Vukovic, işte Kasımpaşa'dan kaleci Erdem Can, Emre Taşdemir, hepsi Türkiye'yi bilen oyuncular. Vukovic Sırbistan, e, Hırvat Split takımından geldi, Hajduk Split takımından geldi. E, çok iyi bir oyuncu. Ben özellikle alınmasını çok istedim. Orta sahada çok dinamik, çok güçlü, e, oyunun iki yönünü çok iyi oynayabilen bir oyuncu. E, bunun yanında Diaby'nin gelmiş olması, o da daha önce Türkiye'yi bilen, Beşiktaş'ta oynamış, ligimizi bilen oyunculardan bir tanesi. E, şu anda konuştuğumuz, görüştüğümüz, almayı planladığımız oyuncularla ilgili de aynı şeyleri söyleyebilirim. E, yani tabii hepsi Türkiye Ligi'nden, Türkiye bilen oyuncu olacak diye bir mecburiyet yok. Ama çoğunluk buradan olduğu zaman gelen oyuncular da burayı onlar sayesinde çok daha iyi tanıyacaklar. Özellikle e, Zavallas gibi, e, Wellington gibi, Resul gibi e, yıllardır bu ligde oynayan yabancı oyuncular e, yeni gelen, dışarıdan gelen oyunculara hem bu ligi çok iyi anlatacaklar, hem bu ligin yapısını anlatacaklar, hem e, ülkeyi daha iyi tanıtacaklar. Buradaki beklentileri e, onlara daha iyi aktarabilecekler. Bu da bizim için o oyuncuların buraya adaptasyonu konusunda e, hızlı bir e, gelişim sağlayacağını düşünüyorum. Tesisimizdeki yeni yapılan binamız e, hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii bu sezon yetişmesi çok mümkün değil çünkü çok ciddi büyük bir tesis yapılıyor.
E, buranın tam anlamıyla bizim istediğimiz standartlara hale getirebilmesi için biraz zaman lazım. Ama inşaat aşaması şu anda oldukça ilerledi diyebilirim. E, İnşallah seneye bu zamanlar e, tesis anlamında, bina anlamında istediğimiz tesise girebileceğiz. İnşallah o günleri e, hepimiz görmeye e, Rabbim nasip eder. Stadyumun yeniden e, inşaatı yapılıyor. Süper Lig standartlarına uygun bir şekilde e, geliştiriliyor. Stadın zemini değiştirilip hibrit e, çim yapılıyor. Soyunma odaları değişiyor. E, yeni tribünler ilave edilecek. Seyirci kapasitesi arttırılacak. E, bunlar için tabii biraz zaman lazım ama çok ciddi bir çalışma var. E, bize söylenen e, ve planlanan altıncı haftadaki Karagümrük maçını iç sahada Pendik Stadyumunda oynamayı e, oynamak şeklinde olacak. E, son iki sezonda e, çok önemli güzel başarılar kazanıldı, şampiyonluklar kazanıldı. Bu başarılarda taraftarlarımızın gerçekten çok büyük etkisi var, e, bize desteği var. E, biz de onları e, mutlu etmeyi başardık. Bu sezonda e, inşallah alacağımız sonuçlarla, Süper Lig içinde e, ortaya koyacağımız performansla bu lige e, renk katan bir takım olarak hem sevenlerimizi, taraftarlarımızı mutlu edeceğiz. Hem e, spor kamuoyunda Pendikspor'un adını çok daha güçlü bir şekilde, e, çok sağlam bir şekilde konuşulmasını sağlayacağız. Ben buna inanıyorum. Kurmuş olduğumuz takımla beraber, oynayacak olduğumuz oyunla beraber kendimizi daha geliştirerek, oyun gücümüzü daha da arttırarak e, lig içerisinde iyi sonuçlar almayı umut ediyoruz. Lig, lige renk katmayı istiyoruz. Kendimize göre e, hedefler koyacağız. Mutlaka koyacağız. E, ama tabii biz bu lige yeni gelmiş bir takım olarak şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyerek değil, oynadığımız oyunla, e, ortaya koyacağımız performansla, alacağımız sonuçlarla her hafta o hedefimizi biraz daha ileriye taşımayı istiyoruz. E, şu anda öncelikli hedefimiz bu. Sezon içerisinde neyin olacağını hep beraber göreceğiz.